Aslında buna kadın kırımı neden dediğimizle başlamak gerekiyor. Çünkü eğer kadınların katledilmesi, kadınları katleden erkeklerin cezasızlık politikalarıyla ödüllendirilmesi, üniformalı şiddetinin devlet tarafından koruma altına alınması, şiddeti destekleyen, şiddeti olumlayan, normalleştiren politikaların hayata geçirilmesiyle beraber aslında bu kırımın önü açıldı ve bunun sistematik bir şeye dönüştüğünü görmek ve bunu böyle anlamlandırmak ve tanımlamak gerektiği açığa çıkmış oluyor. Bu haliyle de bu kadın kırımı politikaların şu anda e, ülkede uygulanan e, politikalardan, kadına yönelik e, politikalardan bağımsız olmadığını e, ve politik bir yaklaşım olduğunu, devletin ve iktidarın tercihleri sonucunda şekillenen bir durum olduğunu kabullenmek gerek. Bildiğiniz gibi aslında hani sadece e, kadın katliamları, kadına yönelik kırımlar değil ama aynı zamanda kurumsal anlamda yapılan açıklamalar da aslında bunun e, yolunu açan bir diğer boyut. Eğer Diyanet e, fetvalarında, hutbelerinde kalkıp kadınların nasıl giyinmesi gerektiğinde, nasıl itaat etmesi gerektiğine dair söz kuruyor ama günde üç dört kadının e, hunharca erkekler tarafından katledilmesine dair tek bir söz kurmuyorsa, işte oraya da bakmak lazım. Kadın kırımı neden bu kadar e, büyük bir boyuta ulaştı diye. E, eğer paneller, e, sempozyumlar, çalıştaylar düzenlendiğinde kadın erkeklerin ayrı ayrı yerlerde konumlandırılmasıyla ilgili e, girişimlerde bulunuluyorsa, bir karma eğitimle ilgili ortaokullarda e, kız sınıflarının oluşturulmasıyla ilgili eğer Milli Eğitim bu müfredatı destekliyorsa e, ve müfredat içeriklerinde e, kız çocuklarının, oğlan çocuklarının e, davranış farklılıklarıyla ilgili e, yönlendirmeler ve buna dair eğitimler veriliyorsa, e, bunların hepsini bir bütün olarak düşünmek gerekiyor. Bu yüzden e, bununla birlikte e, hala e, polis şiddetine, jandarma şiddetine, daha doğrusu kolluk kuvvetlerinin e, yaratmış oldukları e, şiddete ve tacize maruz kalan kadınların beyanlarını dikkate almayıp devletin koruması altına alınan ve yasalar tarafından da hatta e, önü açılan ve korumaya alınan e, durumlar söz konusu da kadın kırımından yine bahsetmek gerekiyor. Ve kadın politikalarına dair de e, iktidarın e, nasıl bir tutum sergilediğine bakmak gerekiyor. Bunların hiçbiri birbirinden bağımsız olaylar değil ve kadın kırımı derken zaten işte sosyolojik, politik e, ve aynı zamanda biyolojik olarak da onu hayatın her alanından koparan politikalardan bahsediyoruz. E, tabii ki bunun içerisinde e, yaygınlaştırılan e, fuhuş çeteleri, e, uyuşturucu çeteleri de bunun bir parçası. Ayşe İnceyol da e, bütün bu politikaların e, neticesinde e, ortaya çıkan bir olay. Bildiğiniz gibi bir alıkoyulma e, olayıyla başlamıştı. Ancak daha sonrasında şikayete rağmen e, sanık ve ona yardımcı olan kişiler serbest bırakılmıştı. Bu serbest bırakılmanın ve arkasındaki güçlerle birlikte bu serbest bırakılmayı sağlanmanın ardından planlı, programlı bir cinayet ve katliam ortaya çıktı bildiğiniz gibi. Yani bunların hepsi işte o koruyan, yol açan, e, alan açan politikalarla beraber kendine de güç sağlayan ve bunun sonucunda bir kadının ve ona e, onun ailesini katledebilme hakkını kendinde gören ve bunun e, kendisine bir şey olmayacağı e, fütursuzluğuyla da yapılan bir e, girişim olduğunu e, görüyoruz. E, Ayşe İnceyol davasında e, katil ve sanık Cihan Oral bildiğiniz gibi kırmızı bültenle aranıyordu. Kadın Meclisi, e, DEM T J A, DEM Kadın Meclisi, D B P Kadın Meclisi ve T J A da e, bu konuyu çok yakından takip etti. Aileyle ve aileyle görüşmeleri yaptı, e, duruşmalara da katılarak m, takip etti. Ve bu e, kırmızı bültenle arama kararının ardından yakın zamanda e, Türkiye'ye gönderilmek üzere yakalandığını öğrenmiş olduk Paris'te. E, şimdi de bütün kadınları e, bu duruşmaya, duruşmanın gerçekleştiği günde dayanışmaya, dokuz Eylül'de saat on üç otuzda adliye bekliyoruz aslında. Çünkü e, bir kadının yaşamı sadece e, bir hayattan koparılan bir insan boyutuyla değerlendirmiyoruz ve sayısal bir e, skala gibi de görmüyoruz. Çünkü her birisinin sonucunda onların sirayet ettikleri birçok alan var. Ve bu yüzden de bu bir e, bilinç meselesi, bu bir dayanışma meselesi, e, bu bir kadın kırımı politikalarına karşı dayanışma, ses çıkarma, gücü büyütme meselesi.
Çünkü biliyorsunuz e, gün geçtikçe kadın katliamları artıyor. E, bunun da burada da hükümetin payı çok fazla. E, ağırlaştırılmış cezaları yok. Bazen e, mesela e, iyi halden salıyorlar, tekrar yarım bıraktığı işi tamamlıyor. E, bu da bir göz korkusu yok, bir şey yok, korkmuyor. Nasıl olsa ben iki üç aya bir yıla çıkarım diyor. O yüzden e, gerçekten e, bu kadın katliamına artık son dememiz gerekiyor. E, onlardan özellikle. Nasıl olsa erkekler zaten gelmiyor. Kadını kadına bırakıyor. Ben kadınlara, kadınlara bu bölgenin, Muş'un, çevre illerin bütün e, insanım diyen, kadın katliamına hayır diyen kadınları bu duruşmaya davet ediyorum. Sahip çıkalım. Bu kadın arkadaşımız katledilmiş. Ailesi de, ailesi de katledilmiş. Ailede kimse kalmamış. Bir yaşlı annesi var sadece, onu duydum. Ee, bir önceki bir iki duruşmasında da yer aldım. Ee, bundan sonra da tabii ki destek çıkacağız. Tabii ki çağrı yapıyorum. Kadınlar lütfen gelin, bu arkadaşımız katledildi. Sahipsiz kalmasın, kanı yerde kalmasın. Sahip çıkalım, mahkemesine gidelim, sesimizi çıkaralım, duyuralım. İnşallah da iadesi olur. Katili zannedersem yakalanmış Fransa'da. Ee, ülkede iadesi olursa, cezasını alırsa biz de bir nebze de olsa rahatlamış oluruz. Bir ne de son oldu, olacak. Yani bu e, kadınların katledilmesi artık özellikle e, erkek tarafından, ya abileri ya eşleri sırf sevmiyor diye, sırf istemiyor diye katledilmelerine karşıyız. Bu katliamın, katliamların durmasını istiyoruz kadınlar olarak.
E, biz de rahat dolaşmak istiyoruz. Özgürce dolaşmak istiyoruz. Bu kadar.
Öncelikle Kürdistan'da ve dünyada kadın soykırımı var, evet. Tarihten bugüne baktığımız zaman kadınlar e, eve kapatılmış, kendi kültürlerini yaşatılmamış ya da yaşatmış erkek adı altında. Kadınlar eve kapatılmış ve meta haline getirilmiş. Tarihten günümüze kadar hala o soykırım, o zihniyet devam ediyor. Ve bunlar kadınlar geliştikçe, kadınlar kendilerini geliştirdikçe, geliştirdikçe, öncü rol misyonu kendilerine biçtikçe bunlar tükenir. Duruşmaya yönelik çağrımız kadınların hep beraber olduğumuz sürece bu mesela dokuz Eylül'de vereceğimiz görüntü, panel, duruşma bunlar e, o katliamcı zihniyete geri adım attıracaktır ki önümüzdeki günlerde bir daha böyle olayların yaşanmaması temelinde olacaktır.